Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar, bir büyük kutumuz var. Bir de mega yapabilirsem mega yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya 20 30 40 like gelirse sevinirim. Çok istemiyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar, sonra isterim ya. Böyle 50'ye falan çıkartırım arkadaşlar. 50-60'a falan çıkartırım çünkü 45 40 arkadaşlar atabildiğiniz şeyden 20 25 30 35 40 45 gibi şey yapıyorum arkadaşlar. Sonra isterseniz daha fazla atarsanız canınız sağ olsun, atmazsınız arkadaşlar. Çünkü %20'si atmıyor. Ay, %100'ü atmıyor çünkü. İzliyor, izliyor. Abone oluyor, çıkıyor, gidiyor. Arkadaşlar, biz bir de oyun kanalıyız. Efe Berat yaptı. Sen bize şekil mi koyun kardeş? 80 oldu arkadaşlar. 280 şu anlık. Nasıl desem. Arkadaşlar, gerçek bu videoyu beğenin ne olur. Bir neşelendirin beni be arkadaşlar. Arkadaşlar, korona gitgide yükseliyor ya. Korona gitgide yükseliyor arkadaşlar ya. PUBG. Arkadaşlar, buraya neden ulti attım? Çok şey olduğu için biraz zor kırarım diye buraya ulti attım arkadaşlar. Sömürdük, süpürdük arkadaşlar ortayı. Gel senin de bir 60 yapayım seni, 60 yapayım. 14 kupa kastım arkadaşlar. Yüküm kupa diyor. Yüküm var, 14 yüküm. Oğlum, istediğin kadar ölümüne de. Bir şey yapamaz ki. Ulti asarıyorsa canım düşer mi çok? Sen bul bize şekil yaptın. Ve senin cezanı kestik.
Arkadaşlar ne olur beni neşelendirin. O kadar video çekiyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı zor görmeyin ya. 400 olması gerek. Arkadaşlar sistemi süpürdük ya. Sen bana şekil yapıyordun. Şimdi arkadaşın yok, ne yapacaksın? Görürsün işte. Ortada çok yük var mı? Yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ha, ha, ha. Yapma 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 yapma. Hadi abla yapak şunu. Bitirek şu oyunu. Ah, 2'ye kaldık ve 1'e kalacağız arkadaşlar. Bitecek mi? Nereye kaçıyorsun lan? 9'luyum ben ha. Sen de 5'lisin, eziksin. Gel sıkıştır şuradan. Ya sıkıştır. Ölümüne daldım ama ben. Sıkıştım ki ben. Arkadaşlar cana bak. Bu burada. Kıtlayalım bunu arkadaşlar. 20 de buradan geldi arkadaşlar. 220, 300, 100'lük bir şey gelmesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Buraya Landi yazın. Landi'yi destekleyelim arkadaşlar. Landi var ya arkadaşlar. Landi en güzel şey arkadaşlar. Landi. Bir ben Mega'dan bir açtım, Landi yazdım. Aa, bir şey gelmiyor dedim. Bir baktım Leon bir geldi. Arkadaşlar bunlar sizin için gol yine. Atamadım. Oha, atamadım. Arkadaşlar birden bir şey geri etti beni. Sonra öldüm bir vuruşta.
Arkadaşlar çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bir Brawl Stars Leon'lu hesap. Bir de arkadaşlar iPad tablet. Katılan katılsın ama beğeni video. İşte. Arkadaşlar ne olur beğeni atın. Ben size için bakın iPad tablet hediye ediyorum. Leon'lu hesap hediye ediyorum. Hediye ediyorum. Ama siz bir like'ı zor görüyorsunuz. 10 rütbe yaptım arkadaşlar. Böyle hayırlı uğurlu olsun 10 rütbe. Bale. Bale. Arkadaşlar Barley'i hayırlı uğurlu olsun yaptık 10 rütbe. Arkadaşlar 7 dakika video oldu. Bir çok video yapmadık. Arkadaşlar ne olur benim 5-6 tane şey attım arkadaşlar. Kimse bir beğenmiyor mu ya? Bir like atmıyorsunuz mu ya? Ben size o kadar her şey hediye edeyim. Siz bana bir like abone zor mu görüyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar iPad tablet toplamda kaç lira? Arkadaşlar iPad tablet arkadaşlar bir 70 arkadaşlar çok pahalı iPad tabletler. Bizim bir baktığımız iPad tablet ikinci 24 mü 3 milyon mu bir şey, 4 milyon mu? Ya öylesine sallıyorum arkadaşlar birini. 40 oldu. Arkadaşlar neden yapıyorum? Mega kutuda tahminen kahraman gelecek. Bu maç kazanmak lazım arkadaşlar.
Girmez arkadaş gol ya. Eksi yedik arkadaş ya. 2. Hala bir şansımız var. 40 olacak.
Time for trouble. Too pretty. Too pretty for pain.
Ya girmedi ya. Arkadaşlar girmiyor, girmiyor. Her şeyi deniyorum, girmiyor arkadaşlar. 7777, 7778. Ama hayır, bitti. Şöyle bir salalım gol arkadaşlar, bitsin. Arkadaşlar bir de Yenilmez Türkiye abone olunuz. Yenilmez Türk de video çekiyor.
Dodo. Dodo. Arkadaşlar bir tur daha kazanacağız. İnşallah. Arkadaşlar 13 dakika oldu. Mega kutuyu açacağız. Arkadaşlar Lite'a gireceğim, sonra bir video daha çekeceğim. Bitti be. Kazandık arkadaşlar. 5 lagaya land yazdık. Arkadaşlar land işe yaramıyormuş. Land yazdım arkadaşlar böyle. Tamam arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bay bay.